Çayımız, kuru yemişimiz ve turnamız. Arkadaşlar <clears throat> L R F takımımızla spin turna avındayız. Yorulduk, dinlenmeye oturduk. Çay içiyoruz. İnşallah güzel görüntüler kaydedebiliriz sizin için. Onun için uğraşıyoruz. Şöyle az bir eşyayla geldik. Hafif dalga var. Ara ara yağmur yağıyor. Balığı da iki numara kaşıkla aldık. Hepinize rastgele arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, takipte kalın. Abone olmayı